Bıçaklar ve Ekipmanlar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çağdaş. Birkaç gün telefonsuz kaldım. Ekranım birdenbire böyle mora döndü. Bir şeyler yaptı saçma sapan. Arka cebime bir bin liracık sıkışmış. Arkadaşlar onu alıp beni rahatlattılar. Artık daha free dolaşıyorum. Asıl konumuza dönelim. Bugün Aliexpress üzerinden aldığım Mitsumoto Sakari dediğimiz üç bin giritlik çok güzel bir taş incelemesi yapacağız. İç malzemesi çok güzel, kaydırmaz kauçuk tabanıyla beraber geliyor. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Herhalde bu taşı Türkiye'de alan son insan benim. Çünkü ben taşı aldıktan sonra firma Türkiye'ye mal göndermeyi durdurdu. Normalde bunun için bir tabir var. Sen nasıl bir herifsin? Ne herifsin? C ile başlayan bir kelimemiz var ya bizim. Nasıl bir... Sen artık yani adamlar mal göndermeyi durdurdu diyor. King'le başlama sebebim de şu. Normalde burada gördüğünüz evet Sigun Gyuto. Normalde alışık olduğunuz versiyonlardan biraz daha farklı. Hatta şöyle göstereyim. Normalde bu şekilde olması gerekiyor. Burada bir Kiritsuke modelimiz var. Mozaik pim çakılmış halde çekiçlenmiş versiyon. Özel olarak kendim yağladım bunları. Karbon bıçakların bakımıyla ilgili, saklanma koşulları ile ilgili ve nasıl kullanılmasıyla ilgili sorular geliyor. Arkadaşlar birkaç gün içerisinde tamamen paslanmış bir karbon bıçağı temizleyeceğiz. Düzgün bir hale getireceğiz. Sonra da tekrardan yağlayacağız. Karbon bıçakların bakımı için de bir yağ durumumuz söz konusu. Önümüzdeki hafta duyurusunu yapacağım. Şimdi King'le başlayacağız. Normalde zaten ağzı açılmış bir bıçak ama daha da keskinleştirmek istiyorum. Çok tatlı, çok güzel bir duruma gelecek bu. Bunu yapmadan evvel de Mitsumoto Sakari'yi suya gömüyorum arkadaşlar. Oy maşallah. Canlı canlı ilk defa deneyeceğim yanınızda. Canlı canlı suya gömdüm. Oradan görülüyor mudur bilmiyorum da bakın kabarcıklar çıkıyor. Mis gibi. Yakın çekim kamera kullanmayacağım. Asıl amacım dediğim gibi yakın çekimden bileme tekniklerini anlatmak değil, tamamen Mitsumoto Sakari'yi deneyip etkisini görmek. Bu yüzden hemen fıs fısımla beraber başlıyorum. Güzel bir açı yakaladım. King ile hemen şöyle güzel bir etkiye sahip olalım. Bu arada bazı konular var değinmek istediğim, nicedir aklımda ama her içerikte söyleyeceğim, dile getireceğim deyip bir türlü ekleyemiyorum, unutuyorum. Bir tane arkadaş var ama kadın ama erkek bilmiyorum. Çok hoşuma gidiyor. Uzun zamandır görmüyordum. Geçenlerde gene denk geldi. Her içeriğin altına mesela içeriği yayınlıyorum, anında dislike geliyor. YouTube bana diyor ki izlenme sayısı sıfır.
Ulan bir bakıyorum daha izlenmemiş bile ama dislike var. O arkadaş kimse lütfen beni yalnız bırakmasın. Siz bunu şimdi ironi olarak yapıyorum, metafor olarak yapıyorum zannedeceksiniz ama değil. Ben gerçek manada söylüyorum bunu. O arkadaş cidden hiç gitmesin. Ben seviyorum onun bu hareket tarzını. Bir dönemde bir tane daha arkadaş vardı. Şu an ismini hatırlamıyorum. Rumuzunu da hatırlamıyorum. İşte sen bıçak mı biliyorsun, işte çamaşır yıkıyorsun resmen diyen. Sürekli olumsuz yorum yapan. Onu da seviyorum. O da geri gelsin. Hoşuma gidiyor. King sekiz yüz ile olan diyalogumuz bitti. Şimdi de Mitsumoto Sakari'ye geçelim. Bakalım hissiyatı ne olacak, etkisi ne olacak? Güzel bir sonuç verecek mi? Çok ilginç. Çok güzel. Bilerek bıçağın her yerini, taşın her yerinde kullanıyorum ki etki edip etmediğini anlayalım diye. Arkadaşlar şimdilik sürmüş olduğum kadarını görüyorsunuz. Ciddi anlamda karbon çeliğe etki eden bir taş, altmış H R C'lik, yaklaşık elli dokuz altmış H R C'lik bir çeliğe bile şu etkiyi yaratabilen bir taş şu an için. Bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum çünkü taş normalde bembeyaz. Bu üzerindeki siyahlıklar karbon çeliğinden çıkan parçalar. Şurada da gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir etkisi var. Taşın yüzeyi nispeten sert diyebileceğimiz bir aralıkta. Yani Masahiro'nun üç bin giritlik taşıyla kıyaslandığı zaman ona göre daha agresif. Ama etki ediyor mu? Çok güzel bir şekilde etki ediyor. Bakacağız, sonucu göreceğiz. Parlatma düzeyi de aynı olacak mı? Keskinliğe bir faydası olacak mı? Bunları da eleştirdikten sonra anlayacağız. Ki şu ana kadar gördüğüm kadarıyla parlatma seviyesi güzel. Güzel. Evet. Gayet verimli bir parlatma seviyesi mevcut. Biraz daha çalışalım. Hatta diğer tarafa geçerken de taşın üzerini yıkayalım. Gördüğünüz gibi taşın üzerinde hala lekeler mevcut. Çeliği kaldırdığı yerler. Ters çevireceğim. Şu kısmı kullanacağım ki etkiyi daha net görelim. Bakın.
Bu kısmı kullanmaya başladım ve anında etki etmeye başladı gördüğünüz gibi. Ama bıçağın bu tarafını kullanmak istiyorum şu anda. Çünkü bu tarafıyla işimiz bitti. Evet, dediğim gibi nispeten yüzeyi sert. Yani üç bin girit için sert bir yüzeyi var. Ama aşındırma durumu ciddi anlamda muazzam. Taş aşınmıyor arkadaşlar. Yani bu kadar sürdüm bıçağı üzerinde. Bu sertlikte olmasına rağmen taşın yüzeyinde herhangi bir deformasyon yok. Bu iyi bir şey. Bu taşı arkadaşlar AliExpress'ten indirim haftasında denk getirdim. yüz kırk beş liraya aldım. yirmi beş lirada vergisi çıktı. Normalde satış fiyatı iki yüz lira. Ama cidden parasının hakkını veren de bir taş, açık konuşayım. Bu arada duyuru yapacağım. Nazar boncuğu diyorum. Artık tüm Türkiye hemen hemen, en azından bizi izleyenler biliyorlar ki benim strop atarken totemim bu. Sizin toteminiz ne? Arkadaşlar totemlerinizi çekin, bana gönderin. Bunların hepsini birleştirip bir kolaj yapacağım. Ve bakalım keskinleştirme işlemi sonrasında insanlar hangi totemleri kullanıyormuş? Hep beraber göreceğiz, paylaşacağız ve mutlu olacağız. Katılmak istiyorsanız en kısa zamanda totemlerinizi çekin. Instagram sayfamızdan bana ulaşın. Gerisini hallederiz. Bu arada önümüzdeki hafta iki yeni model kesim tahtamız satışa çıkacak. Bunlardan birisi dama tahtası, diğeri de tuğla modelimiz. Bu arada şunun bilgisini vereyim. Şu dik hareketi yaparken, bakın dökeyim hatta şöyle. Taşın üzerinde herhangi bir su yok. Yani taş size ciddi anlamda düz bir satıhla geliyor. Hani milimlik, göçüklük gerçi zaten çok önemli değil ama hani merak eden insanlar için söyleyeyim. Taşın üretim kalitesini anlamanız açısından ciddi anlamda taş düz bir şekilde geliyor. Bakın bütün suyu buradan atabiliyorsunuz. Hatta şurada birikmiş durumda şu anda şurada. Yani düzeltme işlemi yapmanıza gerek yok. Sadece taşı suya doyurup rahat bir şekilde kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Taş işini yaptı. Bıçak yavaştan beni sal artık demeye başladı. Gözünüz kapalı alabileceğiniz güzel kaliteli bir taş. iki yüz lira çok değil mi? Evet, bu anlamda eleştirilirse çok gelebilir bazı kesim için ama düşündüğünüz zaman nerelere para vermiyoruz ki? Yani şu taşı aldığınız zaman bu taşın ömrü arkadaşlar ortalama üç beş yıldır sizin için. Belki de daha fazladır. Ben içerikler için çok fazla kullandığım halde taşları bir yılda şu taş bile eksilmedi. Makitayı keza biliyorsunuz. Bir yıldır kullanıyorum sürekli içeriklerde. Buna rağmen iki kere anca düzeltmişimdir. Eksilen taşlar değil. Hani bir kere para veriyorsunuz, kalitelisini alın. Düzgün, güzel olanını alın. Kafadan beş on yıl kullanın.
Vehbi Koç'tu değil mi rahmetli? Onun bir lafı vardı hani ucuz mal alacak kadar zengin değilim diye. Şimdi ucuzunu alırsın. İki gün sonra elinde patlar. Gider bir tane daha alırsın. Elinde patlar. Sonra bir bakarsın ki totalde yirmi tane almışsındır. on liradan iki yüz lira. Lan şuna bir kere vereydin o stresi çekmezdin zaten. Bir de böyle düşünmek lazım. Evet, stroplamaya geçtim. Ve işlemimizi bitireceğiz. Şurada istediğim hissiyatı alamadım bak. Hani diyorum ya stropu anlarsınız bitirmeniz gerektiği zamanı. Burada sıkıntı yok. Ama şu işlemi yaparken tam şurada istediğim hissiyatı alamıyorum henüz. Orası beni rahatsız ediyor. Yani o hissiyatı yakalama durumuna gelene kadar da bu stroplama işlemine devam edeceğim. Sadece ucuna doğru kaydı şu anda. Evet. Uca doğru gidiyor. Şuraya kaydı. Neredeyse bitti. Evet. Gitti. O zaman son beş yapalım. beş. Hazırsak nazar boncuğu. Lan vallahi seviyorum bu işi ya. Harbiden seviyorum. Şu nazar boncuğu olayı beni benden alıyor. <laughs> Bu arada çelik karbon. Buyurun. Biraz dağıttım ortalığı değil mi? Böyle şeyler yapmamız gerekiyor. Ben normalde içeriklerde pek yapmıyorum böyle şeyler ama bakın. Karbon çelik. Hangi cesaretle ıslatıyorum? Karbon çeliği kullanırken ıslatmanızda bir veis yok yani. Bunu ıslatarak kullanabilirsiniz. Bakın kullandım. Gördünüz mü? Şimdi bunu kurulayacağım. Kuruladıktan sonra da tekrardan yağlayacağım. Kağıdı ikiye katlayacağım. Yani dik kesim yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Hatta şöyle tutayım. Gayet güzel. Onu sonra temizlerim ben. Lan düzgün tut değil mi? Dimdik tuttuğum kağıdı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rahatlıkla kesebiliyorum. Sert bıçak kullanmak aslında çok güzel bir şey. Yani karbon bıçak kullanmak da çok güzel bir şey. Evet. Yani ülke olarak pek alışkın değiliz mutfakta karbon bıçak kullanmaya. Lakin şu olgun oturaklı hissiyat, istediğiniz kadar ıslatsanız da Bakımı yapıldığında hiçbir şekilde sizi üzmeyecek, yarı yolda bırakmayacak bir durumda olması çok önemli. Çok sevilen, çok tatlı bir tür ki bence Sigun'un bu versiyonu da çok güzeldir, perdahlanmış hali. Benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi bunu kullandık. Özel olarak yağlayacağım, kaldıracağım ve sahibine ulaştıracağım. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar bu içerik. Burada şunu hemen temizleyerek tekrardan size göstereyim. Ben bana mısın dememiş. Şöyle hatta silerek yapalım. Gördüğünüz gibi şurada bir iz var. Şurada belli belirsiz bir iki tane böyle hani hissiyat var. Pütürlü bir yüzey var şurada ama onun dışında kesinlikle en ufak bir deformasyon yok taşın üzerinde. Etkisi gayet güzel. Muhteşem mi? Hayır. Yani dürüst olmak gerekirse Masahiro'nun üç bin giritlik kısmı kadar yumuşak bir kullanım imkanı sunmuyor bu taş. Ama etki olarak aşağı kalır bir yanı da yok açıkçası. Çok güzel bir etkisi var. elli dokuz altmış E R C'yi anında işleme tabi tuttu. Ciddi anlamda sevdim. Güzel, parasının hakkını veren bir taş. İnşallah satışı açılır. Siz de alma imkanı bulursunuz. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar karbon bıçakların bakımı için özel bir yağ çıkartmayı düşünüyoruz. Tamamen yüzde yüz gıda kodeksine uygun. Yani bu bıçakların arkadaki şu gördüğünüz bıçaklar da dahil, bu da dahil, hepsi özel olarak o yağ ile yağlandı ve kesime uygun hale. Duyuyor musun çınlamayı? O yağ ile yağlandı ve direkt kullanıma hazır. Oksijenle teması olmayan bir bıçak haline geldi çünkü yağı yedi. Arada bir temizleyip yağlarsanız karbon bıçaklarınız keyifle ömür boyu size hizmet edecektir. Yüksek sertlikte bıçak kullanmak isteyen kişiler için Sigun karbon bakım yağını da ilerleyen günlerde ki muhtemelen önümüzdeki hafta karşınıza çıkartacağım. Taş güzel, İnşallah satışa çıkarılır. Tekrardan siz de alırsınız. Aklınıza takılan, değinmediğim ya da merak ettiğiniz bir husus varsa bunu da lütfen yorumlardan ya da Instagram sayfamızdan bana belirtin. En kısa sürede dönüş yapmaya çalışacağım. Nefesim tükenmeye başladı. Görüşelim o zaman. Hoşça kalın.